Buraya koydum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel şeylerimi tanıtacağım.
Evet.
Ay.
Hem buraya bak. Ama adı var abi.
Adını söyleyeceğim size teker teker. Iron Man, Flash, Örümcek Adam, Kaptan Marvel, Örümcek Adam, Sonic, Örümcek Adam, Gece Ninjası, Thanos, dur bekle, Batman, Kaptan Amerika, Thor, Iron Man, Black Panther, Asil Black Panther,
Bu da ya Bu ne? Bu ne abi? Abi nenin ne?
Siyah Sığlı Iron Man, Ya
Nenin abi nenin abi nenin toptan nereden ne?
Kaptan Amerika, Iron Man,
Ama o da hem cakı koyarım
Kaptan Amerika'nın arabası ve uzay aracı ve Flash. Daha içinde var.
koyayım onu.
Black Panther var.
Bu ne?
Bu da Black Panther.
Şey. Buraya koyalım.
Çok Black Panther var. Bir de daha Black Panther. Ha bu.
Bunu açmam gerekiyor.
Bu gerçek Black Panther değil. Evet.
Cacı geliyor.
Bunun adı ne? Bilmiyorum, yorumlarda yazın.
Bu cacı.
Bunun adı ne? Bunu da bilmiyorum.
Koyuyorum.
Bu kötülerden ama adını bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bu cacı değil ama buraya koyarım bunu. Bu cacı değil.
Ve köpek balığı adamı. Ben köpek balığı. Bunu da ay kafası çıktı. Bir şey olmaz. Bu Kaptan Amerikan. Ama birazcık şeyler olmuş.
Hayır, bu onun kakası değil. Onun kakası bu da.
Bunun adını da bilmiyorum.
Ama bu da. Amca başı balığı değil bu.
Karınca adam.
Koyalım buraya.
Karınca adam var. Onun üstünde de var.
Bu ne? Abi bu ne ya? Ama bu ne?
Hı?
Onun adı ne?
Bilmiyorum. Thor var.
Bu koyayım bunu.
Hello neighbor. Hello neighbor bu kadar. Şimdi arkadaşlar Hello Neighbor bölümüne geçtik. Diğer bölümlerle ne oynayabiliriz? Yani size anlatabilirdim. Siyah örümcek adam. Siyah örümcek adam.
Bu da Venom. Ama değişik Venom.
Bu ne?
Joker.
Buci.
Joker. Bunun adını da bilmiyor. Bunun adını da bilmiyor. Bunun adını da bilmiyor. Hadi savaşalım. Kötülerle iyiler.
Dur bir dakika.
Kötülerle iyiler savaşıyor Asil.
Dur Güdüye hakkında bakamadı.
Anne.
Daha bakamadı ya. Daha bakamadı abi. Daha bakamadı. Daha bakamadı ya.
Tamam, başlat Asil, başlat hadi.
Ah.
Abi daha bakamadı.
Tamam da kendini anlatsın.
Tamam. Başlasın.
Bakamakın. Bakamakın. Dur. Bakamakın. Bunu bırakıyorum. Abi daha bakamadı.
Başlamasın. İple sardım kendini.
Bu kimin arabası? Abi bu kimin arabasıydı ya? Kimin arabasıydı bu?
Hulk'un. Bak bunun.
Evet bakalım. Bunu Nuh'un arabası. Koyalım buraya.
Oh. Puh, düştü.
Bu şimdi adamı. Abi ne yapıyorsun ya?
Bu kötü Kaptan Amerikan olsun.
Abi ne yapıyorsun?
Şşş, bağırma be.
Bu kötü Kaptan Amerikan.
Asil oyun, Asil bak oyun
Oh.
Yani arkadaşlar kötü
dedim.
Ne yapıyorsun?
Kaptan.